Bir kız, hayatının aşkını beklenmedik bir trafik kazasında kaybetti. Ama onun için bu bir son değildi, sadece farklı bir başlangıçtı. Her gece, sanki o hala yanındaymış gibi telefonuna sarılıp ona mesaj atıyordu, "Bugün güneş ne kadar güzeldi, biliyor musun? Keşke sen de burada olsaydın da beraber izleseydik." Bu ritüel aylarca devam etti. Her gün, her gece, cevapsız kalacağını bildiği mesajlar gönderdi. Peki o kazanın üzerinden tam bir yıl geçene kadar. O gece telefonunun titremesiyle kalbi duracak gibi oldu. Ekranda tanımadığı birinden değil, tam da o numaradan bir mesaj vardı, "Ben de buradayım." Kız, şaşkınlık ve umutla titreyen parmaklarıyla numarayı aradı. Karşıdan gelen ses, bir fısıltı gibiydi, "Artık üzülme." O günden sonra o numara bir daha asla açılmadı. Ama kız, o gizemli gece gelen son mesajı telefonunda bir anı gibi, bir umut gibi saklamaya devam etti. Bu hikaye sizi de etkilediyse, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.